Tamam mıyız?
Gel gel alırsın onları, gel gel.
Orhan geliyor. Orhan gel oğlum. Gel kral. Beyler. Bir haftadır hazırlanıyoruz bu maça. Her şeyi yaptık. İdmanını yaptık, kalesini yaptık, sağlığını, sağlığını hepsini yaptık. Masörü yaptı, herkes çalıştı, yönetim çalıştı. Artık saha sahne sizin. Siz asolistsiniz. Siz onlar gibi değilsiniz. Siz seçilmişsiniz. Bir kere bunu kafanıza yerleştirin. Siz özel oyuncularsınız. Bugünkü maçın önemi anlatmaya gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz şampiyon oyuncularsınız. Bugünkü maç bizi sezon sonuna kadar getirir. Bugünkü maç bizi şampiyon yapar. Bugünkü maçı almak zorundayız. Neden almak zorundayız? Belediye başkanı bugün bu maçı bekliyor. Buradan alacak güzel sonucu bekliyor. Kulüp başkanlarımız, yönetimimiz bu maçı bekliyor. Herkes size, Ereğli halkı size inanmış durumda. Bu inanmışlığı pekiştirmek için burada mücadele edeceğiz. Aslanlar gibi savaşacağız. Terimizin son damlasına kadar. Terimizin son damlasına kadar sahada savaşacağız. doksan dakika. Hakemin son düdüğüne kadar. Yok tribün varmış, yok rakip tehlikeliymiş. Hiçbir önemli değil. Benim için sizler aslınız. Sizler yıldızsınız. Sizler futbolcusunuz. Sizler şampiyonsunuz. Var mısınız bugün maç almaya? Var. Var mısınız şampiyon? Var mısınız şampiyon?
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Ereğli'm benim. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Ereğli'm benim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
İnanmak başarmanın yarısıdır. Karadeniz Ereğli olarak kazanacağız Allah'ın izniyle.
Bravo Tuğberk abi. Bravo.
Allah'ın izniyle herkes birle, bizle birlikte olsun, tüm Karadeniz Ereğli. Bu işi başaracağız. İnanmak başarmanın yarısıdır.
Muhteşem bir günde e, muhteşem bir şekilde galip geldik. Bu galibiyeti öncelikle belediye başkanımız Halil Posbıyık'a hediye ediyoruz. Sonrasında Ereğli halkına hediye ediyorum. İkinci maçımıza da galip geldik. Yolumuz uzun. Sahada savaşan, mücadele eden sporcularımı kutluyorum. Ve teknik heyetimi de kutluyorum. Her şey çok güzel olacak. Ereğli halkı rahat olsun. Sevgi saygılar sunuyorum.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Sağ olun. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Selam söyleyin başkanımıza da. Tebrik ederiz. Çok naziksiniz. Sağ olun. Aynı şekilde bekliyoruz mutlaka valim. Size de hepinizi. Ankara Valisi ben. Bir tebrik edeyim dedim. Çok güzel. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hakikaten çok güzel bir takım olmuşsunuz. İnşallah daha güzel yerlerde olursunuz. İnşallah. Teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ereğli'ye bekleriz Devre.
Nasıl?
Ereğli'ye de bekleriz diyor.
İnşallah gelmek isterim. Eğer orada şey yaparsanız memnuniyetle. Takım kaptanı kim? Benim. Sen misin? Bravo! Hepinizin adına da kaptanımızı tebrik ediyorum.
Çok mutluyuz. Ee, biliyorduk zor bir deplasman olacağını. Buradan takım arkadaşlarım, gelen taraftarın herkesin ayağına sağlık. Devam edeceğiz. Desteğini eksik etmesinler bizim için. Sonuna kadar destek versinler. Daha iyi olacağız, daha iyi puanlar toplayacağız. Hedefimiz en yüksek. İnşallah daha iyi gideceğiz abi.
Vallahi bu maça e, çok iyi hazırlandık hafta başı boyunca idmanlarla, çift kalelerle. Sakatlarımız vardı. Sağ olsun masörümüz onları iyileştirdi. Maça tam kadro çıktık. Oyuncuların inancına inanıyorduk. Dün akşam da konuştuk onlarla özel olarak. Hepsi de maçı almak için oynayacaklardı. Bizim için rakip fark etmiyor. Kim olursa olsun kendi futbolumuzu, dominant futbolu, atak futbolu oynamaya çalışıyoruz. Kapanarak oynamaya çalışmıyoruz. Seyirciye zevk veren bir futbol oynamaya çalışıyoruz. Ereğli'ye yakışan bir takım yaptık. Yeter ki bize inansınlar, güvensinler. Ee, bu oluşumda bize destek olan, bize inanan başta belediye başkanımız Sayın Halil Posbıyık, kulüp başkanımız Sayın Akın Katı, bütün yönetim kurulu üyelerine ve aynı zamanda Tuğberk Başkan'a teşekkür ediyorum. Bütün oyuncularımı kutluyorum alnından, onların alnlarından öpüyorum. Bizimle gurur duyacak bir takım yaptık. İnşallah ilerleyen haftalarda aynı ruhla, aynı çabayla devam edeceğiz.
Vallahi iyi hazırlandık maça.
Rakibimiz iyi bir takımdı, farkındaydık ama zaafları vardı. Hocalarımız bizi bu hafta içi buna uygun şekilde çalıştırdı. İlk yarı biraz şey yaptılar, ha, dirençli başladılar. Bu dirençlerini iyi kırdık. İlk yarıda şey, golü bulduk. İkinci yarı zaten böyle hani bu sonuçta karşılayacağımıza emindik. Bize yükleneceklerinin farkındaydık. Hatta ilk on beş yirmi dakika yemezsek iki üç olur diye içeride konuştuk arkadaşlarla. Yani konuştuğumuz her şey oldu. Planladığımız her şeyi yaptık. Emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. İnşallah daha güzel, daha iyi bir futbol, daha seyir zevki iyi bir futbol. Herkesin alkışlayıcı, alkışlayabileceği bir takım olacağız hep birlikte. Bütün Ereğli halkı olarak, bütün camia olarak. Bunun için emin adımlarla gidiyoruz. İnşallah haftaya da içeride Sorgun Belediyespor'u mağlup edip yolumuza devam edeceğiz.
Evet, e, iyi bir mücadele ettik. Takımı tebrik ediyorum. Taraftarı da tebrik ediyorum. Her zaman arkamızdalardı. Biz böyle aile olduğumuz sürece biz her maçı yenip, her final maçını yenip şampiyon olmanın tek adayıyız. Herkese teşekkür ederim.
Öncelikle zorlu bir rakip, rakibe karşı bugün oynadığımızı biliyorduk. Buraya umutlu gelmiştik. Galibiyet için umutlu gelmiştik. Ee, maçtan da galibiyetle ayrıldık. Ee, Ereğli taraftarına, buraya bizi destekleyen e, taraftarlarımıza, yanımızda e, olan tüm Ereğlilere öncelikle galibiyeti hediye etmek istiyoruz. Bugün doğum günü olan Mustafa Tatar hocamıza, Bahri Çiçek e, kardeşimize e, hayırlı olsun, e, hediye ediyoruz bu galibiyeti. E, maçın ilk on beş dakikası istediğimiz gibi e, sahaya oyunumuzu yansıtamamış olsak da öncelikle dengeyi kurduktan sonra e, pozisyonlar üretmeye başladık. E, otuz dördüncü dakikada da, da e, Ferhat Gerger'in ceza sahasından e, müthiş bir golüyle öne geçmeyi sağladık. İlk yarıda zaman zaman kenarlardan oyunu kapatamamış olsak da ikinci yarıda buna karşılık aldığımız önlem e, işe yaradı ve üretken olmaya devam ederek maçı iki sıfır ve üç sıfırla Kaan Yıldırım'la sonuçlandırmış olduk. Çok mutluyuz. Önemli bir galibiyet aldık. Şampiyonluk paralısıyla başlayan Çankırı takımını deplasmanda yenmiş olmamız ayrı bir mutluluk veriyor bize. Ee, aynı şekilde devam etmeyi umut ediyoruz. Temennimiz de bu şekilde e, tüm Ereğli halkını ve büyük taraftarımızı e, devamlı surette bizi desteklemesi için e, tribünü bekliyoruz.